Sanki oradan geçiyormuş gibi gideceğiz.
Sonra?
Sonra çekimlerin sonunda onu meyve suyu içmeye davet edeceğim. Sonra evleneceğiz. Güzel bir evde mutlu mesut yaşayacağız. İki, hayır, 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 üç çocuğumuz olacak ve bir köpek, belki bir kedi. Ay kediyi boş ver, hamster, hamsterlara bayılırım.
Hadi buradan geçiyordumla başlayalım. Bakalım o meyve suyuna ulaşabilecek miyiz?
Ah, Ağaçları nasıl? Ah, ah, bu Adrian telefonunu arıyor. Ah, ya benim çaldığımı anlarsa tutuklanırım ve hayatımın geri kalanını hapiste geçiririm. En kötüsü Adrian asla sinemaya gidemem. Ah.
Of Marinette, gerçekten önceliklerini sıralamalısın artık.
Biliyorum. Bazen Marinette ve Uğur Böceği olmayı dengelemek imkansız gibi. Çünkü sunumu yaparken bir sakarlık yapacağım. Muhtemelen yürürken şapkaya basacağım ve Bay Agreste'in üstüne düşeceğim. Benim yüzümden bayılacak ve Adrian benden soğuyacak. Asla dünyaca ünlü bir modacı olamayacağım. Hayatım karardı. Aa! Böyle söyleme, bu korkunç bir şey. Ya Adrian ona aşık olursa? Ben hiç özel uçağa binmedim. Kimse benimle ilgili şarkı yazmadı. Ve Hollywood'dan kimseyi tanımıyorum. Adrian beni bir daha hatırlamayacak, olamaz. Onda yine belki de o da film izleyecektir. Ay ne harika olur, öyle değil mi? Ama dur, o zaman takip ettiğimizi düşünebilir. Beni takıntılı zanneder. Ha, ben mi takıntılıyım? Ha? Ayrıca peşinden gitmem normal. Yani takip etmeden aynı yere gidemem ki. Aa, kimi kandırıyorum ben?